Konutu sadece yatırım aracı olarak değil, bir barınma krizi. Millet barınamıyor. O da ayrı bir dert, evet.
Evet. Yani konut tabii hem bizim temel bir ihtiyacımız hem de aynı zamanda finansal bir enstrüman aslında. Aslına bakarsanız yani dünyada böyle bir olay bin dokuz yüz altmışlarda yetmişlerde yoktu. Yani konut sadece barınma ihtiyacını karşılıyordu. Ama son otuz kırk yıldır bir finansal enstrüman olarak özellikle bu mortgage kredilerinin de çıkışından sonra kullanılmaya başlandı. Konut fiyatları özellikle bu, e, iki bin yirmi yılındaki pandemiden sonra da ciddi şekilde artınca yani zenginlerin aslında paralarını saklama aracı olarak kullandıkları bir metaya dönüştü ki yani dediğim gibi yani bin dokuz yüz seksenlerden itibaren zaten bu konutun bir para saklama, e, aracı olarak kullanılma durumu vardı. Mesela günümüzde sanatçılardan bahsederken ana hatlarıyla iki tip sanatçı görüyoruz. Yani yıllanmış sanatçılara baktığımızda bir kısmı banklarda yatıyor, aç sefil halde yaşıyor. Onlar için diyorlar ki işte zamanında kazandığı paraları değerlendirmedi. Ama bir kısmı için de diyorlar ki bu kişi diyorlar gayrimenkul zengini. Yani zamanında kazandığı paralarla gayrimenkul yatırımı yaptı. Yani gayrimenkul yatırımı ana hatlarıyla yani çok da fazla kafanızı yormadan, e, geleceğinizi teminat altına alabileceğiniz bir yatırımdır. Tabii ki diğer yatırım araçlarıyla kıyasladığımızda bazı dönemler performansı çok daha düşük olabilir. Bazı dönemler daha yüksek olabilir. Ama her şeyin ötesinde size bir pasif gelir imkanı tanıyor. Özellikle Türkiye'de ben konut yatırımının sona ereceğini düşünmüyorum ama şu anda içinde bulunduğumuz konjonktür gereği konut yatırımı evet performans açısından çok yüksek değil ama peki yerlerde mi bu durum? Hayır değil. Yani hala on iki on üç yıl, e, amortisman süreli, yani kira, evi kiraya verdiğinizde parasını on iki on üç yılda çıkartabileceğiniz pek çok konut mevcut. Türkiye'deki mevcut emekli maaşlarının da ne kadar düşük olduğunu eğer değerlendirecek olursak, yani bu anlamda emeklilik için ikinci bir konut, hatta yapılabiliyorsa üçüncü, dördüncü konutlar güzel bir ek gelir imkanı tanıyacaktır. Yani pasif gelir imkanı tanıyacaktır. Ne yapsın bu millet? Gitsin hisse senedi alsın, temettü emeklisi mi olacağım desin. Şu andaki borsadaki şu şirketlerin durumuna bakarak kim temettü emeklisi olabilir? Yine bunların içinde en sağlamı konut. Türkiye'nin durumu böyle. Aslına bakarsanız bütün dünyanın durumu böyle. O yüzden konutun ben popülaritesini hiçbir zaman yitireceğini düşünmüyorum. Özellikle Türkiye'de.